Siz ne yapıyorsunuz burada?
Aa, çok pardon Nur Hanım. Affedersiniz. Biz de pılımızı pırtımızı toplayıp gidecektik. Ne saçmalıyorsun sen ya? He? Sizin ne işiniz var? Biz önce geldik.
Ya ne saçmaladığımı biliyor muyum ben sanki? Ya kabus gibi. Aynı oteldeyiz resmen.
O kabus bize ait.
Aa, çok pardon Yiğit Bey. Yani eski karınızla balayınızı mahvettik. Yalnız biz iş için burada olduğumuz için çekip gidemiyoruz. Bu da kayıtlara geçsin lütfen.
Ya laf kalabalığını bırak Allah aşkına. Sen o adamla niye baş başa yemek yiyorsun ha? Neden her kafamı çevirdiğimde o adam etrafında?
O adam dediğin adam benim işverenim.
Senin patronun Fırat.
Fırat'ın patronu da o.
Şöyle bak ya. Şöyle bak ya. Karımdan haberim yok benim. Ben seni çiftlikte zannediyordum. Sen otelde o adamla karşıma çıkıyorsun benim.
Buraya gelirken beklediğim son şey bile sizinle aynı yerde kalmak değildi. Ha. Ama söylediklerine bakıyorum da iyi olmuş. İyi ki çekimler bu otelde olmuş. İyi ki gelip tatilinizi zehir etmişim.
Dikkat et de o çekimler sana zehir olmasın.
İşimi yapıyorum. Hiçbir şey yapamazsın.
Ha, sen bas damarıma. Sen bas damarıma.
En başında tatile çıkarak damarıma basan sensin.
Bak o adamı iş dışında etrafında istemiyorum senin.
Kerem Bey aslında düşündüğün gibi biri değil.
Hemen tanıdın adamı ha. Hemen tanıdın. Sen o adamla magazinlere düştün ya. Arana mesafe koyacağına otelde baş başa yemek yiyorsun.
İstediğin kadar eskürle. Gecenin sonunda ben Elmas'la aynı odada kalırken İclal'le aynı yatağa girecek olan sensin. Tamam mı? Anladın mı şimdi? Bana tek kelime etmeye hakkın yok.